Ahmet Hakan, Erdoğan'a Gazze üzerinden vurmak. Erdoğan'a nereden vurulmaz diye bir liste yapmaya kalksak, en başa Filistin duyarlılığı üzerinden vurulmaz yazarız. Daha önce de yazdım. Gazze ve Erdoğan etle tırnak gibidir. Filistin'den herkes bıkar, Erdoğan bıkmaz. İsrail'le iyi geçinmek şarttır tabusunu Erdoğan yıkmıştır. Aktif Filistin savunucusudur Erdoğan. Gazze'nin Birleşmiş Milletler'deki yegane savunucusudur. Aman Hamas'tan uzak duralım türü liderlerden değildir. İsrail'in gaddarlıkları karşısında lafını hiç sakınmaz. Taktiği falan olmaz, bam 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 yapar. Böyle bir ismi Gazze üzerinden sıkıştırmaya, eleştirmeye, vurmaya kalkışmak aymazlığın nirvanasıdır, saçmalığın daniskasıdır. Bunu yapanlar kimden akıl alıyorlarsa bir akılsızdan akıl aldıklarını bilsinler. İran baştan sona kolpa. Son günlerde İran'dan gelen açıklamalar şöyleydi. İsrail'i bayramdan önce vuracağız. İsrail'i bayramda vuracağız. İsrail'i bugün vuracağız. İsrail'i yarın vuracağız. İsrail'i ha vurduk ha vuracağız. Sonuç, İsrail'e karşı mantar tabancası bile patlatamadılar. İran dini lideri Ali Hamaney, İsrail'in Şam konsolosluğuna düzenlediği saldırıdan sonra halka intikam sözü vermişti. Marjinal bir parti Y R P. Fatih Erbakan marjinal görüşleri olan biri. Şu kadarını söyleyeyim, babası Erbakan hocaya öykünüyor ama asla hoca kadar mutedil değil. Kadın hakları konusundaki görüşleri kadın karşıtlığına savrulma aşamasında. Bir ara öyle bir aşı karşıtlığı yaptı ki aşılar bizi maymun yapacak bile dedi. Adnancılara karşı sergilediği aşırı hoşgörü ve anlayış herkesin malumu. Gazze konusundaki asıl hedefi İsrail'i rahatsız etmekten ziyade hükümete vuracak malzeme bulmak. Bir büyük kitle partisi olamaz Y R P. AK Parti kendisini toparlayamazsa AK Parti şemsiyesi altında yer alan bazı küçük kesimlerden oy tırtıklayabilir. FETÖ'nün fareleri Uğur Dündar'a vuruyor. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. FETÖ'nün sosyal medya farelerinin tümü Kılıçdaroğlu Uğur Dündar tartışmasına yaslanarak Uğur Dündar'a vurmaya başladı. Benim şöyle bir prensibim var. FETÖ'nün fareleri biriyle uğraşıyorsa ben o kişiyle asla uğraşmam. Erdoğan Akşener'i aramışmış. Kulis adı altında bir haber. Erdoğan Akşener'i telefonla arayıp partinin başında kal dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı milim tanıyanlar bilir ki Erdoğan Meral Akşener'i telefonla arayıp aman partinin başında kalın Meral Hanım sakın ayrılmayın demez. Bunca yıldır siyaset yapma stilini, tarzını, biçimini öğrendiğimiz Erdoğan'ın Akşener'i telefonla arayıp bırakma deme ihtimali sıfırdır. Bunun için Cumhurbaşkanlığı makamından bir yalanlama gelmesine bile gerek yoktur. Nitekim İYİ Parti dün bir yalanlama yaptı, yok öyle bir şey denildi yapılan açıklamada.
Kulis adı altında uydurulan bu palavranın bir çakallığı da yok değil tabii. Şöyle bir çakallık, saray Akşener'i istiyor izlenimi yaratılarak Akşener'i tamamen silip bitirme çakallığı. Yanlış İmamoğlu politikasına devam. AK Parti'nin tüm taraflarının uyguladığı yanlış İmamoğlu politikası aşağı yukarı şöyle bir şeydi. Suya yapılacak zammın önüne geçmek, metrobüs kalabalıkları fotoğraflarını büyük haber yapmak, sürekli İmamoğlu'yla uğraşıyormuş gibi bir görüntü vermek, İmamoğlu'nu fena halde kafaya takıyormuş gibi davranmak, İmamoğlu'nu sürekli gündemde tutmak. Seçim oldu bitti, büyük bir rüzgar esti, C H P İmamoğlu'nun başarısını bile gölgede bırakan bir başarı elde etti. Buna rağmen AK Parti cenahlarındaki o eski alışkanlık devam ediyor. Yine İmamoğlu takıntısı, yine metrobüsteki kalabalıklara yönelik kocaman haberler, yine incelikten yoksun bir kaba propaganda üslubu. Yine varsa yoksa İmamoğlu, yine İmamoğlu'nu gündemde tutma çabaları. Bunun arkasında ya iş bilmezlik var ya da tersinden İmamoğluculuk var. Ahmet Hakan, Hürriyet. Tamer Korkmaz, Lady'nin veda ederken çıkardığı topuk sesleri. Meral Akşener havlu attı. İYİ Parti'nin seçimli olağanüstü kurultayında aday olmayacağını açıkladı. Partisinin yerel seçimlerde yaşadığı hezimetin üzerinden bir hafta geçtikten sonra beklenen kararını ilan etti. İYİ Parti artık Meral Hanım'ın partisi değil. yirmi yedi Nisan'daki kurultayda yaşanacak adaylar da sahne almaya başladı. Partinin etkili isimlerinden Müsavat Dervişoğlu'yla Koray Aydın birbiri ardına X'ten yaptıkları paylaşımlarla adaylıklarını açıkladı. Tolga Akalın da aday, başka adayların da çıkması bekleniyor. Dünden bugüne iyi rol yapan parti, kurucularından birçoğunun istifa etmesiyle büyük yara almıştı. Parti kadrolarındaki önde gelen isimler seri halde Meral Akşener'e yönelik ciddi ve esaslı eleştirilerle yollarını ayırmışlardı. İyiden iyiye tükeniş. Neredeyse bir yıl içinde yaşadığı üst üste iki ağır seçim yenilgisi, İYİ Parti'nin seçmen tabanının büyük ölçüde eridiğini gösterdi. otuz bir Mart'taki yerel seçimde elde ettikleri yüzde üç nokta yetmiş yedilik oy oranı bu tükenişin sayısal karşılığıdır. Meral Hanımefendi seçim kampanyası döneminde şöylesine bir hayal görüyordu. bir Nisan'dan sonra İYİ Parti iktidarının ayak sesleri konuşulacak. Oysa dünden itibaren duyulan Lady'nin genel başkanlığı bırakırken çıkardığı topuk sesleridir. Akşener'in önceki gün seçmen bize havet dedi, yani seçimden bize ne evet ne hayır verdi şeklindeki değerlendirmesi ise züğürt tesellisinden ibarettir.
Kritik eşik. Meral Akşener'in siyaset koşusunda sonun başlangıcı. Geçtiğimiz yıl kumar masası dediği altılı masayı terk edip sonra da o masaya dönmesidir. Bu yaman çelişki hem kendi partisine hem de döndüğü masaya ciddi zarar verdi. Önce Cumhurbaşkanlığı seçimiyle genel seçimlerde, sonra da yerel seçimlerde. Gelinen siyasi istasyonda altılı kumar masasının beş ayağı çökmüş vaziyette. Geride kalan tek ayak C H P'de ise Kemal Bey Kasım iki bin yirmi üçten bu yana genel başkan değil. O zehir zemberek cümle. Meral Akşener'in son dönemde Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu hakkındaki sert sözleri birkaç gün önce en keskin noktaya vardı. Bu ikiliyi kastettiği o son cümlesi yenir yutulur gibi değildi. Dürüst olduğuna inanıp seçilmesine vesile olduğumuz kişilerin birer hırsız olduğunu anladık. Geçen sene Cumhurbaşkanı adaylığına layık görecek kadar lanse ettiği bu isimlere şimdilerde çıkıp siyasi hırsızlık ithamında bulunmak sadece Akşener'in hanesine eksi yazar. Yaman çelişki. Masa dışında güya baş tacı yaptığı bu isimlerden birinin adaylığı için masada bir sene boyunca süren toplantılarda devreye girmeyen de, bu süre zarfında altılı masada Kemal Bey'e şayet aday olursanız kaybedeceğiz, aday olmanızı istemiyoruz demeyen de Meral Hanım'dı. Dışarıda bir teviye kazanabilecek aday diye konuşup masada harekete geçmeyişini asla izah edemedi Akşener. Bugün dahi edemiyor. Bay Bay Kemal. Kemal Kılıçdaroğlu ise iki bin yirmi iki yılından itibaren kapalı kapıların ardında ağırladığı bazı kişilere ben aday olmaya mecburum diyordu. Neden mecbur olduğunu gün gelir de açıklar mı? Mümkün görünmüyor. C H P'deki olası geleceği için bürosunda bir tür siyasi pusuda bekledi Bay Kemal, ancak partisinin otuz bir Mart yerel seçimindeki pek parlak galibiyetinin ardından ümitleri tamamen suya düştü. C H P'de Kılıçdaroğlu genel başkanlıktan gittiği için kazandık duygusu ve düşüncesi tümüyle hakim olduğu için siyaseten bitti Kemal Efendi. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.